Bismillahirrahmanirrahim. Küllü nefsin zâikatul mevt, sümme ileyna turcaun. Sadakallahul azim. Değerli kardeşlerim, okuduğum ayet-i kerimede Yüce Rabbimiz şöyle buyuruyor. Her canlı, her nefis ölümü tadacaktır ve sonra bize döndürüleceksiniz. Yani dünya hayatında doğan mutlaka bir gün ölecektir. Onun için dünya hayatı gelip geçici, ahiret hayatı ebedidir. Şunu da unutmayalım ki dünya hayatı bizim ahiret hayatımızın şekillendiği yerdir. O bakımdan çok önemlidir. Yani dünyada yaptıklarımızın hiçbiri karşılıksız kalmayacaktır. Yani iyilik de yapsak, kötülük de yapsak, ayet-i kerimede femen ya'mel miskale zerratin hayran yarah ve men ya'mel miskale zerratin şerran yarah. Zerre miktarı hayır, güzel iş yapan mükafatını, karşılığını görecektir. Yine zerre miktarı kötülük yapan, şer işleyen o da cezasını, karşılığını o da görecektir. Onun için dünya hayatında iken ahiret hayatı için gerekli hazırlıkları yapmaya özen gösterelim. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem ölüm hakkında şöyle buyuruyor. İnsana nasihat, öğüt verici olarak ölüm yeter diyor. Yarın aynı şekilde bizleri de ne yapacaklar? Bu tabutlara koyacaklar ve aynı şeyleri bizler de yaşayacağız. Onun için sağlığımız yerindeyken bize ölüm gelmeden önce ne yapalım? Ahiretimizi unutmayalım. Ahirete karşı olan vazifelerimizi de dünya için çalıştığımız gibi ahiretle ilgili görevlerimizi de aksatmayalım. Zamanında yapmayalım, yapalım. Yüce Rabbim bizleri hem dünya hem de ahiretten mutlu olan kulları zümresine ilhak eylesin.
Amin.
Şu anda fani alemden ebedi aleme irtihal eyleyen merhuma karşı ahirete müteallik haklarınızı helal ediniz.
Helal olsun.
Helal ediniz.
Helal olsun.
Helal ediniz.
Helal olsun.
Allah hepinizden razı olsun.
Amin. Sübhane Rabbiyel aliyyil alel vehhab. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ellezine izâ esabethum musibe galu inna lillahi ve inna ileyhi raciun. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecmain.
Vafu anna ya Kerim, vafu anna ya Rahim, vağfir lena zunubena bi fadlike ve cudike ve keramike ya ekremel ekremine ve ya erhamer rahimin. İlahi ya Rabbel alemin cümlemize medet ve inayet nasip eyle. Okunan Kur'an-ı Kerim'i merhumun kabrinde enis ve yoldaş eyle. Kabrini pür nur, makamını cennet eyle. Kabirde korktuklarından emin eyle. Kabrini cennet bahçelerinden bir bahçe eyle. Yarın kıyamet gününde Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin Livaül Hamd sancağı altında haşreyle. Geride kalanlara tul ömür, sabır cemil ihsan eyle. Bizler de bu haliyle hallendiğimizde Mevla cümlemize selameti iman, tilaveti Kur'an nasip eyle. Şaban ayında yaptığımız şu duaları kabul ve karin eyle. Günahlardan arınmış bir şekilde bizleri Ramazan ayına kavuşmayı nasip eyle. Sübhane Rabbike Rabbil İzzeti amma yasifun ve selamun alel murselin velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha.